Çok güzel ya. Böyle. Şimdi her ikisini de aldım. Şunu da aldım. Denememiştim. Şunu. Ee, bu şunun meyvesi bu. Kestane gibi. Bizim kestane gibi. Ee, şunun meyvesi. Ee, şimdi onu da deneyeceğim. Onu da deneyeceğim. Ama bu çok dehşet güzel bir şeymiş. Sarımsağa benzeyen. İçinden tekrar çekirdek çıkan bir şey.
在有点无尔，伊也红黑啦。
过来吃啊，我唔长啦，十个我有过。
Oo. Çok güzel bir şey ya. Gerçekten çok güzel. <laughs>